Terörizmi politik hesaplaşmaların vasıtası ve vetiresi olarak gören küresel güçlerin terör örgütlerinin sırtını sıvazlayıp kesintisiz destek sağlamaları her yönüyle bir terör yöntemidir, insanlık haklarına, insanlık onuruna ağır bir saldırganlıktır. Türkiye'de siyasetin de teröre sıcak ve sevimli mesajlar veren millet ve tarih önünde suç ortağıdır. İşlenmiş cinayetlerde pay sahibi olan alçaklardır. Bu nedenledir ki her muhit ve mecrada olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bölücü sima istemiyoruz. Terörist görmeye dayanamıyoruz. Biz terör örgütüne eleman devşiren, sözde Kürdistan propagandasıyla sabırlarımızı kevgire çeviren HDP'nin Türk siyaset ve demokrasi hayatında bir saniye yer almasına tahammül edemiyoruz. HDP, PKK'nın menfur ve melun eylem yoldaşıdır. HDP, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikiz kardeşi, diğer marjinal partilerin çıkar ortağıdır. Terör zillettir, terör örgütleri ihanettir. Teröre karşı üç maymun onlayanlar da zulmün göbek taşıdır. İstanbul Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde 13 Kasım 2022 tarihinde özel eğitimli Suriye uyruklu bir teröristin bombalı terör eylemi bir kez daha yüreklerimizi kavuran bir sahneye ortaya çıkarmıştır. Maalesef aralarında çocukların da bulunduğu 6 vatan evladımız şehit olmuştur. Yaralanan 81 kişiden 58'inin tedavisi tamamlanmış, geride kalanlardan 6'sının durumu ağır olmakla birlikte toplam 23 yaralının tedavileri sürmektedir. Şehitlerimize Allah'tan rahmetler niyaz ediyor. Aziz milletimize ve kederli ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Yaralı kardeşlerimize şifalar temenni ediyorum. PKK, YPG'yi ve arkalarında duran kanlı, kan emici efendilerini bütün hissiyatımla lanetliyorum. Bilinsin ki teröre teslim olmayacağız. Terörizmin operasyonlarına taviz vermeyeceğiz.